Tüylü Topların İstilası. Luke Rhinehart. Pegasus Yayınları. Her şey 70'lerinde bir ihtiyar olan Billy Morden'ın balıkçı teknesine davetsiz bir misafirin gelmesiyle başlar. Denizden fırlayıp teknenin güvertesine konuveren bu yaratık, Billy'nin daha önce gördüğü hiçbir balığa benzememektedir. Çok geçmeden dünyanın dört bir yanında benzer varlıkların görüldüğüne dair haberler yapılır ve istihbarat birimleri harekete geçer. Başta zararsız gibi görünen deniz topu büyüklüğündeki bu tüylü yaratıklar, devlet kurumlarının, bankaların ve dev uluslararası şirketlerin internet sayfalarını ele geçirmeye, hesaplarından milyonlarca dolarlık para transferleri yapmaya başlayınca bütün devletler alarma geçer. Şekil değiştirebilen ve yakalanması neredeyse imkansız olan bu süper zeki yaratıklar tüm bunları neden yapmaktadır? İnsanları hedef aldıkları ya da onlara zarar verdikleri görülmemiştir. Sanki tek yaptıkları oyun oynamak, eğlenmektir.